Çorum'da sağlık sendikalarının üyeleri İstanbul'da bir devlet hastanesinde güvenlik görevlisi olarak çalışan Tuğrul Okudan'ın bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybetmesine tepki gösterdi.
Bugün acımız, ağıtımız, yasımız çok büyük. Üzüntümüz ne kadar büyükse öfkemiz de o kadar büyük. Esenyurt Devlet Hastanesi'nde hastanenin çalışanlarının çevresinin asayişini sağlamak üzere gecesini gündüzüne katan güvenlik görevlisi arkadaşlarımızdan Tuğrul Okudan'ın kaybettik. Hem de işini yaparken, hem de şifa dağıttığımız hastaların yakınları tarafından hiç acımadan, hiç tereddüt edilmeden hastane ortamında bu kadar gürültü yapmayın diye uyardığı için araçlarında taşıdıkları bıçakla gözlerini kırpmadan vahşice, hunharca katlettiler. Sağlıkta şiddet denildiğinde hepimizin canı ayrı ayrı yanıyor. Doktoru, hemşiresi, işçisi, memuru her biri için ayrı ayrı ama aynı tepkiyi veriyoruz. Şehit edilen arkadaşımızın ve tüm sağlık çeşitleri için, ruhu için El Fatiha. Tabip Odası, Sağlık Sen, Ses Sendikası, Genel Sağlık İş, Türk Sağlık Sen'e teşekkür ediyoruz. Başımız tekrar sağ olsun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.